Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size şiir bilgisiyle ilgili değerlendirmelerimizde artık edebi dönemlerimize göre şiirin nasıl şekillendiğini, hangi edebi dönemde hangi şiir özellikleri taşıttığımızı, hangi şairlerimizin özellikle bu alanda önemli eserler verdiğini anlatacağım. Türk Edebiyatı tarihi içerisinde şiirin tarihsel gelişimine başlıyorum. Öncelikle biz Türk Edebiyatı'nı bazı dönemlere ayırarak gözden geçiriyoruz. Türk Edebiyatı'nın dönemleri hangileridir dersek, öncelikle tabii ki İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile başlıyoruz. Ben size İslamiyet öncesinde Türk Edebiyatı'nı değerlendirirken de bu dönemi yazılı dönem ve sözlü dönem olmak üzere ikiye ayıracağım. Yani sözlü edebiyat dediğimiz dönem artı yazılı edebiyat adıyla adlandırdığımız dönemden bahsedeceğim. İslamiyet öncesinden çıkacağız. Yazılı ve sözlü edebiyat dönemlerini bitirdikten sonra bir geçiş dönemi yaşayacağız. Yani bizim 11. yüzyıl ve 12. yüzyıl dönemini kapsayan bir geçiş dönemimiz var. O zaman biz İslami dönem geçiş edebiyatı dediğimiz bir dönemden bahsedeceğiz. İslami dönem geçiş edebiyatı. Bu edebiyat döneminden çıktıktan sonra da artık nereye geçeceğiz? İslami dönem Türk edebiyatına gireceğiz. İslami dönem Türk edebiyatını değerlendireceğiz. Oradan çıkacağız ve en sonda ise Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı adıyla adlandırdığımız dönem başlayacak. Peki bu süreçleri gözden geçirirken öncelikle İslamiyet öncesi Türk edebiyatı'nın başlangıç tarihini veremiyorum. Çünkü hani bu döneme ait olan ürünler her seferinde yeniden yeniden keşfedilerek daha öncesinde ilk eski eser buydu deniyor ama daha sonra başka bir şey bulunuyor veya böyle de bir eser varmış şeklinde veriliyor. Onun için bunun başlangıç tarihi hiçbir zaman net olmaz. Fakat biz bu dönemi sözlü ve yazılıyı dahil ederek konuşuyorum. 11. yüzyılda sona erdireceğiz. İslami dönem geçiş edebiyatı ise 11. ve 12. yüzyıllar arasını kapsayacak. İslami dönem Türk edebiyatında halk edebiyatı hep devam ediyor. Ama divan edebiyatı belli bir noktada sona erecek. Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı ise Tanzimat edebiyatıyla başladığına göre 19. yüzyılda başlayan ve hala devam eden bir edebiyata dönüşmüş olacak. Şimdi bu edebiyat tarihimiz çok eskiden getirdiğimizi düşünürsek, yani İslamiyet öncesinin milattan önce alırsak, diyelim ki milattan önce işte şu destanı veya ne bileyim o dönemlerdeki bazı destanları göz önünde bulundurursak milattan önce 300, 400, 500. yıla kadar indik. Oradan kalktık 2000 yıl ekledik ve bugüne kadar getirdik. Yaklaşık 2500-2600 yıllık bir şiir tarihinden bahsedeceğiz. Dolayısıyla bu şiirlerin hepsinin tüm özelliklerini, tüm sanatçılarını, tüm şairlerini verebilmek mümkün değil. Ben size mümkün olduğunca Önemli veya sorularda karşınıza gelebilecek olan ya da sizin karşınıza geldiği zaman bazı kült özellikleri olup da tanımanızı özellikle kolaylaştıracağım yönleriyle bahsetmeye çalışacağım. En az 2000 yıllık bir şiir tarihini verirken. Şimdi bu şiir tarihimizi değerlendirirken edebiyatımızı önce İslamiyet öncesiyle başlatacağız. İslamiyet öncesi Türk edebiyatı sözlü ve yazılı olmak üzere ikiye ayrılır diyeceğiz. Sözlü edebiyatın bitiş tarihi yine başlangıcını bilmiyoruz ama 8. yüzyıl olacak arkadaşlar. Çünkü biz 8. yüzyılda ilk yazılı belgeleri ortaya koymaya başladığımız için sözlüyü bitirdik kabul edeceğiz. Bu dönem içerisinde size daha önce nazım biçimleri içerisinde koşuk adı verilen bir nazım biçimi olduğunu, yine bu dönem içerisinde sagu adıyla adlandırdığımız bir nazım biçimi kullandığımızı ve yine bu döneme ait olan destan adını verdiğimiz nazım biçimlerinin olduğunu söylemiştim. Yalnız koşuk ve saguları daha öncesinde detaylı verdim. Destanda biraz detaya inmek istiyorum size. Öncelikle İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'ndaki destanların hepsi doğal destan arkadaşlar. Dolayısıyla doğal destanlar dediğimiz destanların bir oluş sırası vardır. Sorularda karşınıza getirilmişti daha önce çünkü. Mesela ilk olarak Sakalara ait olan destanlar var. Ardından Hun Türklerine ait olan destanlar var. Sonra Gök Türklere ait olan destanlarımız, ardından da Uygur Türklerine ait destanlarımız söz konusu. Bu İslamiyet öncesi ve sözlü edebiyat dönemine ait olarak değerlendiriyorum. Saka Türklerine ait olan destanlar ise içerisinde arkadaşlar şu destanı biliyorsunuz ki en çok karşımıza gelen destanlar arasında yer alır. Sonra şu ve Oğuz Kağan destanını verelim. Bunun haricinde değerlendirdiğimizde Mete'nin hayatını anlatmış olan biliyorsunuz destanımız var. Göktürklerde Ergenekon destanı özellikle sorularda karşınıza çok getirilir veya Ergenekon'un yanında Bozkurt destanında sorularda gördüğümüzü söyleyebilirim. Uygurlarda ise Türeyiş ve Göç destanları yine karşınıza gelebilecek destanlar arasında. Ama bunların içerik özelliklerini göz önünde bulundurduğumuzda şu destanında biliyorsunuz ki arkadaşlar ne anlatılıyordu? Firdevsi'nin Şehnamesi'ndeki konuyla aynı aslında. İçerisinde Türk-İran savaşları var. İşte daha sonra Oğuz Kağan destanı da yine aynı şekilde. Ergenekon'da Türklerin Ergenekon'dan çıkışını anlatan bir destan. Bozkurt destanı biliyorsunuz Kurt'tan Türeyiş, ki tıpkı Uygurların Türeyiş destanı gibi. Uygurların göç destanı yine memleketleri terk etmek zorunda kaldıkları büyük bir göçü anlatan destan olarak geçer. Ama biz İslamiyet öncesine ait olan destanlardan, sözlü döneme ait olan destanlardan bahsettik. Peki sadece bu değil.
İslamiyet'i kabul ettikten sonra da destan geleneğimiz sürüyor. İslami etki veya İslamiyet sonrası destanlarımız içerisinde ise artık bazen yazarını biliyoruz, bazen bilmiyoruz ama yine de İslami etkiyi göreceğiz. İçerisinde tek tanrılı din anlayışını artı peygamber ifadelerini görmeye başlayacağız ki destan geleneği bizim edebiyatımızda hep var olan bir tür. Bunun içerisinde Battal Gazi destanı veya ne bileyim birçok destanlarımız, Köroğlu destanı gibi birçok kahramanlık olabilir, din konulu olabilir destanlarla karşımıza gelmiş. Bunlarla ilgili detay bilgi bugüne kadar hani çok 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 detay bir bilgi sorulmadı. Ama doğal ve yapma destan arasındaki fark sorulursa doğalların anonim olduğu, gerçek destan özelliklerinin aslında burada yer aldığını aklınızdan çıkarmayın. Yapma destanlarda ise aslında kahramanlığı veya olayı ön plana aldığımız, şairin özellikle yeteneklerini konuşturma çabasının öne geçtiği, olağanüstülüklerin biraz daha sınırlandırıldığı bir tür olarak değerlendirildiğinde gözden geçirin. Şimdi biz sözlü edebiyatımızı 8. yüzyılda bitirdik. Yazılı edebiyatımıza geldik ve 8. yüzyıldan 11. yüzyıla kadarki döneme de bu adı veriyoruz. Çünkü 11'de ne başlıyor? Yazı bitmiyor tabii ki. İslami dönem başlıyor. Yani artık İslamiyet'in etkisiyle bazı ürünler vermeye geçeceğiz. Yazılı edebiyat dediğimiz edebiyat dönemini kendi içinde ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, Göktürkler dönemine ait olan yazılı edebiyat, bir de Uygur Türklerine ait olan yazılı edebiyat olarak değerlendirdiğimiz edebiyat dönemleri. Artık yazıyoruz. Aslında bizim Göktürklerden önce de yazılı belgeler bulduğumuzu söyleyebiliriz. Yenisey yazıtları, ama üzerinde Türk adının geçmemesi, kime ait olduğu noktasında netlik olmaması veya yazıların çok fazla tahribe uğramış olması burada bizim belgemiz ifadesini kullanmamızda engel. Ha tamam, o dönemde Türklerin yerleşim alanları içerisinde yer alıyor Yenisey bölgesi ama dediğimiz gibi net bir bilgi ya da net bir delil elimizde olmadığı için ilk yazılı belgemiz Göktürk kitabeleri kabul edilecek. O yüzden Göktürk kitabeleri adıyla adlandırdığımız kitabelerimizden kısaca bahsedeyim size. Bu kitabelerimizi değerlendirirken arkadaşlar öncelikle 3 ayrı kişi adına dikilmiş 3 dikili taştan oluşuyor. Aralarında çok kısa mesafeler yok yalnız. Yani ikisi çok yakın belki ama bir diğeri 400 kilometre daha doğuda. Dolayısıyla 3 ayrı kitabenin yerleşim alanı birbirinden farklı. Bu kitabelerde işte kimler adına dersek eğer işte Bilge Kağan, Kültigin ve Tonyukuk adıyla adlandırdığımız 3 kişi adına dikildiği için kitabelerin adları da öyledir. Bilge Kağan anıtı, Kültigin anıtı ve Tonyukuk anıtı olmak üzere. Tonyukuk anıtı yalnız öncelikle o ayrı çünkü Tonyukuk bir vezir. Tonyukuk anıtı o yüzden yani diğer padişah anıtlarından biraz farklı. Kültigin anıtı ki o dönemin yöneticileri arasında ve aynı zamanda Bilge Kağan anıtı, o da yine o kişi, o devlet yöneticileri arasında değerlendirdiğimizi söyleyebiliriz.
Kültigin ve Bilge Kağan anıtlarının özelliği Tonyukuk anıtından farklı yalnız. Çünkü bu iki anıtın yazarı bir şair olduğu için, yani o dönemin şairlerinden biri olduğu için dil daha edebi. O yüzden biz bu ikisinin dil anlayışını Tonyukuk anıtında göremeyeceğiz ya da onunki farklı olacak. Çünkü Tonyukuk anıtını Tonyukuk kendi diktiriyor. Dolayısıyla da kendi dil ifadelerine sahip olduğu için daha yerel, daha halk dili, daha sanatlardan uzak, konuşma diline yakın olduğunu söyleyebiliriz. Kültigin ve Bilge Kağan anıtlarında edebi özelliğin yanı sıra üçü için ortak özellikten bahsedersek eğer, Türk Edebiyatı'ndaki ilk söylev niteliğinde eserler olduğunu söyleyebiliriz. İlk yazılı belge olarak edebiyatımızda yer alan bir özelliğe sahip, ilk Türk adının geçtiği belgeler olarak değerlendirmemiz de mümkün. Söylev niteliği niye taşıyor? Çünkü devlet büyüklerinin aslında bir bakıma halkına hesap vermesi ya da halkıyla bir bakıma öz eleştirisini paylaşması niteliğinde ve hitaplardan oluşarak, ey Türk milleti şeklinde hitaplardan oluşarak karşımıza geldiği için söylev kriteri olarak değerlendirdiğimiz bir eser. Bu eser tarihi açıdan, edebi açıdan veya özellikle de dönemin kültürel yapısı hakkında vermiş olduğu ipuçları açısından değerlendirildiğinde önemli kaynaklarımız arasında. Daha sonra Uygur Türklerine girdiğimizde arkadaşlar, bu arada bu kitabeler birer taş üzerine yazılı eserlerdir. Yani taşa yazılmış eserlerdir ve Göktürk alfabesi dediğimiz 38 harften oluşan bir alfabeyle karşımıza geliyor. Yalnız günümüzdeki gibi bir yazımı yok. Yani yukarıdan aşağıya ve sağdan sola doğru yazılmış olan kitabeler şeklinde düşünüyorsunuz. O yüzden yazı tekniği de kullandıkları materyal de günümüzdekilerden çok farklı. Zaten taş üzerinde olması günümüze kadar gelebilmesine imkan sağlamış. Uygur metinlerinde ise artık taşa yazmıyoruz. Nereye yazıyoruz Uygurlarda? Bir kere kağıda yazıyoruz. İşte bu kağıt üzerinde olması bazı bölümlerinin günümüze kadar gelmesini sağlamış. Ve Uygurların, tabii Göktürkler Gök Tanrı'ya inanan bir din anlayışına sahipken Uygurlar Manizm dinine inanmış olduğu için, yani Budizmin bir bölümü olarak düşünün. O yüzden bu eserlerde daha çok dini etki var. Yani burada siyaset veya daha çok devlet büyüğünün hani siyasi bakımdan halkıyla bir dertleşmesi şekli varken buraya geldiğimizde din ağırlıklı olduğunu görüyoruz. Yani dini etki ağırlıktadır diyeceğiz. Dini etkide olan eserler karşımıza gelecek. Dedim ya, bazı sayfaları tahrip olmuş veya kaybolmuş olmasından kaynaklı bu eserlerde bazen büyüler görüyoruz. Bu eserlerin bazıları fal kitabı olarak karşımıza getirilmiş, bazıları da kahramanlık hikayesi olarak karşımıza gelmiş eserler.
Ama tam metinleri tamamen elimizde olan eserler olmadığı için yani yarım yamalak eserler olarak düşünebiliriz. Mesela Altın Yaruk, yani altın ışık anlamına gelen eser. Sonra Kalyanam Kara ve Papam Kara hikayesi veya Çeştani Bey hikayesi gibi bazı eser adlarıyla günümüze kadar gelmiş olan Uygur metinleri de yine önemli İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı yazılı ürünlerimiz arasında. Ben biraz seri geçmek zorunda kalıyorum çünkü bu döneme ait ürünlerin sadece adlarını, yüzyıllarını veya hangi niteliklere sahip olduğunu vererek, çünkü bize lazım olan bilgi bununla sınırlı, çok detay bilgiye ihtiyacımız sorularda pek olmuyor. Şimdi İslami döneme girdik. Yani biz 11. yüzyılda Karahanlılar dönemine geldik. Artık Uygurları, Göktürkleri geride bıraktık ve Karahanlı döneminde arkadaşlar İslamiyet'i kabul ettik. Ve İslamiyet'in kabulüyle birlikte bizim sanat anlayışımız ve eserlerimiz değişmeye başlıyor. İslamiyet'in kabulüyle birlikte önce 11. yüzyılda iki tane ürün ortaya koyduk. Bunlardan birincisi, hatta ilki Kutadgu Bilig adıyla adlandırdığımız eserimizdir. Ardından yine 11. yüzyılda ikinci eserimiz olarak karşımıza Divan-ı Lügati Türk çıkıyor. Bunlar 11. yüzyıla ait olan eserlerimiz. Sonra 12. yüzyıla geldik. 12. yüzyıl içerisinde arkadaşlar 12. yüzyılda yazmış olduğumuz iki eserimiz daha var. Birincisi yine Atabetül Hakayık olacaktır. Atabetül Hakayık. Ve devam ediyorum. Yine 12. yüzyılda yazılmış diğer eserimiz Divan-ı Hikmet var. Bunların dışına çıktığımızda bizim bir de yazılması demeyelim de aslında oluşturulması 12. yüzyıldan başlayıp 15. yüzyıla kadar devam eden ama 15. yüzyılda yazıya geçirildiğini bildiğimiz bir eser daha var: Dede Korkut Hikayeleri. Onu da yine bu döneme ait 5. bir eser olarak değerlendirdiğimizde Dede Korkut Hikayelerinden de kısaca bahsedeceğim size. Şimdi bu eserlerimizin kabaca özellikleri nelerdir? Yine detaya girmeyeceğim. Öncelikle birinci eser Kutadgu Bilig'le başlıyoruz. Bir kere İslami etkideki ilk eserdir arkadaşlar. Yani bizim İslamiyet'le ilgili yazdığımız, onun etkisine girdiğimizi hissettirdiğimiz ilk eser Kutadgu Bilig'tir. Bu eserde alegorik bir anlatım vardır. Bu ifadeyi çok görürsünüz. Alegorik anlatım var derken neyi kastediyorum? Sembollerle anlatmak. Yani diyelim ki adaleti, bilgiyi, aklı semboller ifadesiyle işte odgurmuş, ögdülmüş şeklinde kişi olarak gösteriyorum. Normalde adalet soyut bir şey ama ben bir kişiymiş gibi onu adalet adıyla adlandırmıyorum, veriyorum adını. Bu dört kişiyi oturtuyorum ve bunların arasında geçen hangisinin üstün olduğu, hangisinin gerekli olduğu, adalet gerekli mi, akıl ne derece önemli, bilginin önemi nedir? Aralarında geçen muhabbeti kitap haline getiriyorum.
Bu kitapta bizim edebiyatımızda ilk alegorik eser, yani soyutun somut bir varlık gibi ortaya konulup da onun üzerinden eserin verilmesi anlamına gelir. Ve bu eserin en büyük özelliği arkadaşlar, Türk Edebiyatı'nın ilk siyasetnamesi olarak değerlendirilir. Yani aslında burada iyi bir devlet yönetiminin nasıl olması gerektiği anlatıldığı için. Bu eser aynı zamanda aruzun ilk kullanıldığı, aynı zamanda yine içerisine baktığınızda beytin ilk kullanıldığı eser olarak değerlendirilir. Bunu da unutmayalım. Ve yine tekrar söylüyorum, bu mesnevi tarzında yazılmış bir eserdir. Dolayısıyla Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi olarak da karşımıza getirilmiş olur. Çok fazla iki var. O yüzden dikkatli olalım. Sorularda karşınıza getirildiğinde yabancılık çekmeyin. Kim yazdı? Yusuf Has Hacip yazdı. Peki Yusuf Has Hacip tarafından yazılan bu eser aynı zamanda devrin, ki o dönemde öyle bir anlayış var, devrin yöneticilerine sunarak eseri karşılığında ödül almak, bu anlayışla da devrin padişahına sunulmuş olan eserlerden biridir diyeceğiz. Kutadgu Bilig'den sonra Divan-ı Lügati Türk'e geldik. Arkadaşlar, Divan-ı Lügati Türk adlı eserimizi değerlendirirken öncelikle bu eserin Türk Edebiyatı'nda bir ilk olma özelliği vardır. Çünkü eser ilk sözlüktür. Ve 7500 Türkçe sözcüğün Arapça karşılıkları verilerek bizim Arapçanın ihtiyacımız olmadığı, Arapçadan Türkçe'ye kelimenin geçmemesi gerektiği, Arapçanın Türkçeden daha geride bir dil olduğu vurgusunu yapmak amacıyla hazırlanmış bir sözlük. Bu sözlük içerisinde hem o Türkçe sözcüklerin Arapça karşılıklarını vermiş ama hem de o Türkçe sözcüğün kökeni nedir, hangi yapım eki, hangi çekim ekini almıştır gibi dil bilgisi noktalarına da inilmiş. Bu yüzden de Türk Edebiyatı'nın ilk dil bilgisi kitabı olarak da değerlendirebileceğimiz bir eser olacaktır. Yani sadece ilk sözlük değil, aynı zamanda ilk dil bilgisi kitabıdır da diyebilirsiniz. Bu eserin içerisinde sanatçımız aynı zamanda İslamiyet öncesine ait olan şu nazım biçimlerinden bazı şiirlerden örnekler de koymuş olduğu için İslamiyet öncesi şiirin örneklerini barındırdığı için bizim için bir kaynaktır. Yani biz mesela bir koşuk koymamış olsaydık koşuk nedir, nasıl yapılır veya öyle bir tür mü vardı bilemezdik. Dolayısıyla kaybolmasını engellemek adına yapmış olduğu bu eylemle İslamiyet öncesine ait ürünler hakkında da bilgi sahibi olmamızı sağlayan bir kaynak eserdir. Bu eserin yine önemli özellikleri arasında o dönem Türklerinin yaşam tarzından da bahseder. Yani o dönem Türklerini anlatır. Bu noktada değerlendirdiğimizde bu eser için folklorik bir eserdir ifadesi kullanılırsa ne demek olduğunu bilin diye söylüyorum. Yani Ben dönemin sanatçılarını, dönemin halkın yaşayışını ya da o dönem içerisinde var olan özelliklerin neler olduğunu vererek hem sosyolojik yapı hakkında bilgi veriyorum, hem o dönemin siyasi, ekonomik, kültürel yani folklorik tüm özellikleri içerisinde barındırarak o dönem Türklerini size tanıtan bir eser olması açısından da bir bakıma Türklerin antolojisi aslında Türklerin ansiklopedisi olarak geçer Divan Lügati Türk. O yüzden Türk ansiklopedisi diye bir ifade görürseniz yine arayacağınız ifade ne olacaktır? Ansiklopedisi derse Divan-ı Lügati Türk diyeceksiniz. Bu eserin bir de sonunda arkadaşlar Türk illeri haritası koyması ki o döneme ait harita yine ilk defa günümüze kadar gelen tek haritadır. O yüzden de Türk illeri haritasını barındırması açısından da önemlidir. Yani yine haritalama metodu çok çok sonraları çünkü bizim edebiyatımızda devam edecek veya bizim tarihimizde var. Fakat Türk illeri haritasıyla en azından Türk sınırı neler, kimler yaşıyor o sınırlar içerisinde bu bakımdan da önemli bir kaynak niteliğinde. Kim yazmıştı bu eseri Divan-ı Lügati Türk'ü? Kaşgarlı Mahmut yazmıştı arkadaşlar. Yine Kaşgarlı Mahmut bu eseri devrin padişahına sunarak karşımıza getirmiş veya en azından günümüze kadar gelmiş bir eser kriterine sahip. Divan-ı Lügati Türk de en az Kutadgu Bilig kadar önemli özelliklere sahiptir. Birçok açıdan ilke sahiptir veya özellikle Türk kültürünü, Türk yapısını, Türk dilini, Türk geleneklerini, Türk haritasını yani Türklere ait olan birçok özelliği günümüze kadar getirmiş olması bakımından Türk ansiklopedisi olması bakımından da oldukça önemli bir eserdir. Arkadaşlar bizim edebiyatımızda 11. yüzyıla kadarki dönemi bitirdik ama ben 12. yüzyıl ürünlerini seri geçmemek adına diğer dersimizde bırakacağım. Çünkü 12. yüzyıl ürünlerinde de çok çok önemli belgeler veya özelliklere sahip olanlar var. Bunlarla ilgili detaylarımızı bu dersimizde değil, gelecek dersimizde devam ettireceğim.
İş yaşamına en yakın üniversite. İstanbul Okan Üniversitesi.